Ararken şiiri bir şeyler çağrıştırıyor. Dinleyelim.
Sevgili eşimi yitirdim bu ayda. 17 Haziran yarımı, yarimi yitirilişimin 3. yılında dile getirilişidir. Bir bir eksiliyor sevdiklerimiz, dostlarımız. Önce Mümtaz'ın sevgili eşi, ardından şefimizi yitirdik. Süheyla öğretmenim. Ve derken kara toprak Mümtaz'ı da aldı aramızdan. Bir bir eksiliyoruz. Gidiyor tek tek sevdiklerimiz. Biri daha var ki aramızdan ayrılan, işte o yıktı beni. Sevgili eşim. Seni unutmak olası mı? Dediği gibi Hasan Hüseyin'in, Haziran'da ölmek zor. Çünkü yarımı yitirdim bu ayda. Sevgili eşimi yitirdim bu ayda. 17 Haziran yarımı, yarimi yitirilişimin 3. yılında dile getirilişidir. Bir bir eksiliyor sevdiklerimiz, dostlarımız. Önce Mümtaz'ın sevgili eşi, ardından şefimizi yitirdik. Süheyla öğretmenim. Ve derken kara toprak Mümtaz'ı da aldı aramızdan. Bir bir eksiliyoruz. Gidiyor tek tek sevdiklerimiz. Biri daha var ki aramızdan ayrılan, işte o yıktı beni. Sevgili eşim. Seni unutmak olası mı? Dediği gibi Hasan Hüseyin'in, Haziran